At your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ağır silah modundayız. Güzel bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Pochinki'ye atlıyoruz. Evet, o zaman şöyle hızlıca Pochinki'ye doğru yol alalım ve güzel bir oyun çıkarmaya çalışalım size. İyi seyirler.
Oha ya.
Adamlar inmiyor, devam ediyor ya.
Hiç sorma ha.
Bak bak onlara bir, bir şeyler atıyor. İnadına mı gidiyorsunuz oğlum? Gidin işte ya.
Bak bak daha a- şeylerin arasından gidiyorlar kanka.
Bak ping var bende yani şöyle bir uzağa atlayalım dedik. Adamlar burada ha, önümde. Bravo. Neyse şuraya bir atlamaya çalışayım. Atlama da atlamıyorum. Oğlum bu ne lan? Kapıyı açamıyorum daha. <laughs> Hadi düzel düzel, gözünü seveyim, düzel artık yeter. R P G buldum da bir işe yarar mı acaba bilmiyorum. Birini baydım ileride altı x'le. Şurada.
Watch out!
Türkmüş onlar. Onlara yaklaşıyorum ben. A K altı X var. Onlar orada, iki takım orada çatışıyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca ilerleyeceğim. Ping biraz daha düzeldi gibi. yüz kırk dört falan şu an. Bakalım.
Watch out! Marked a location.
Oğlum pingim baya kötü ya. Adamın yani botu bile.
Watch out!
Şuraya geldim ama şunu üç, üç yapmam lazım. Adamla karşımda. İkisini yedim ben bunların. Bakalım onlara neler yapabileceğim. Ulan biraz daha dikkatli olsam vurdum onu. dört yüz ping <laughs> arkadaşlar, bu pingle oynamaya çalışıyorum. Adamlar bana vurma. Aa, çık çık çık. Oğlum ping izinden mermi yiyoruz ya. Ne pingmiş be. Bana yakın mısınız? Sargı dönüyorum. Uf be oğlum.
Hadi oğlum ye onu ya. Ağzına atıyorum ağzına. Yesene. Helal. Aldım onu Tansel. Çok iyi. Y T miymiş lan o? Oha.
Dışarıda abi uzaklaştı.
Ellerim de basmıyor ya. Görüyorum o adam uzaktakini görüyorum görüyorum.
Nasıl bir bot ya?
Görüyorum onu. Tamam düştü o. Baygın.
Başka odaya geçtim gene bizi aldı ya.
Benim ellerim de basmıyor. Bir sıkıntı yaşıyorum şu an ben. Çok sıkıntılıyım ya. Bugün var ya. Bir şey iyileştirelim dedik. Diğer şeylerde sıkıntı yaşıyoruz. Rizeli Gamer. Y T'ymiş. Oğlum bu ne ya? beş elli altı yok ya. Aa sekiz x. Bunu alalım, soru lazım olur. Adamlar burada.
Watch out!
Baydım onu. Birini daha baydım. Arkasından gelmiş, beklemiyordu. Evet abi. Beni kızdırmayın. M S'm düzgün olduğu zaman böyle oynuyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bunun diğer arkadaşları nerede acaba? Ah be Atu. Tam atıyorum. İki tane attım ona da. Sonuncuyu da yakaladım.
Kanka kaçıyor zannettim ya. Vallahi keşke mermim ama.
Kaçamaz ki R P G'den. Duvar, duvarı görüyorum çünkü ben her yere. İstediği kadar gitsin.
Ya.
Bir de M S L atıyorum ya abi. Yani sıkıntı yaşıyorum o yüzden. Yani tam elbet tuturdum ben ama. Neyse. Evet bunlar bittiğine göre direkt bitti değil mi o? Sağlam bir kaportacıya götürmüş ha.
Abi tuzak olabilir. Dikkatli olalım.
Aynen tuzak olabilir. Onu ben de yapıyorum. Allah! Bizim tuzağımız yanımızda aslında.
Aynen. Helikopter var burada.
Oğlum bir şey değil mi?
Bu.
Tuzak tuzak burası dolu.
O
<laughs> Bitti bu. Bitti mi bunlar? Oğlum bu ne lan? Ne oluyor? Birden önüne çıktı Tansel. Neyse kuleden kaldırırız Tansel. Oğlum. Tansel'in kartını alsana Atu. Ben direkt gidiyorum. Lan adam geldi. Ay şanslı, herkes buraya gelecek dedik de bunu demedik ya. Herkes buraya geldi harbiden. Alınmadı diye. Atladılar oraya.
Mermi. Son iki mermi kaldı.
Bak ya. Oğlum orada birileri daha var. Çatışıyor. Bir şey değil mi? Dur. Ne yapacağız? Bunlar R P G falan varsa al bence. Yokmuş lan. Oğlum D P M P var. Silahını değiştir. Bir şeyler yap. Ben gittim mi? Evet ben gittim abi. yedi yüz M S. Arkadaşlar yine M S. Mahvetti beni. bin oldu.
Buraya geliyor.
Aga ben de M S şu an gidik. Yatacağım buraya, biraz bekleyeceğim. Düzelsin biraz.
Senin M S bizi de gitti ya. Donukluk yapıyor.
O, o olabilir. yüz oldu.
Kar doksan sekiz yok mu bunlarda ya? Haydi.
Aga ben oraya helikopterle gidemem. Şuradan bakacağım. Ellerim de basmıyor ya. Allah deli olacağım bugün, ne oluyor ya? üç yüz yirmide ben nasıl oynayayım? Ama yine de vuruyorum yani üç yüz üç yüz fark etmiyor değil mi? Yani üç yüz üç yüz vuruyoruz. Ama ellerim basmıyor. Ya abicim ya. Olga, Olga bir daha kafanı çıkarma Olga ya. Şuraya bir roket gider mi lan? Oğlum attım roketi bile göremiyorum lan. O kadar kötü. Harbi gitti ha. Bu da giderse. Hadi oğlum vurayım lan adamı. Yuh. Alan bize vurur mu lan? Vurur. Neyse bakacağız bir çare, hal çaresine ya. Şöyle bir ilerleyelim de. Mermide sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir oyun günü bugün. Yani M S var. Bilmiyorum, tuhaf yani.
Adam şunun arkasında.
Marked a location.
İki mermi. Şu R P G yapacağım artık. Başka şansım yok.
Ha oradaydı kanka. Aa.
Hadi be. Tuttu lan.
Of.
Hadi oğlum bir tane daha. Oy. Oy.
Of.
Hadi oğlum. <laughs>
Kanka madeni öldü. Kanka sağ, sağda açılıyor. Kanka.
Helal. Bittiler değil mi? Of. Oğlum tam M dört bitmişti, şey kaldı.
Direkt öldü.
Yani mermi bulmamız lazım. beş saniye var. Direkt gitmemiz gerekiyor. Hiç onlara bakamayacağız.
Direkt mi gitti?
Evet evet alan çünkü kapanırsa. Gerçi alan biraz açılı lan. Oğlum alan açılı. Baksana. Bura-, burası erken kapanır ama can basma şansımız var yani.
Hı.
O kapanana kadar evet evet. Gidebiliriz. Evet şimdi havadan bir şeyler belki olur. Hem meysam var hem mermisizlik.
Helikopter nereye indi?
Yani şöyle oyun çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Alırsam güzel olacak.
Kanser oyundan mı?
Tansel oyunda değil maalesef ama alanın içinde kalmış neyse.
Helikopter nereye gitti lan?
Vallahi onu ya ha bu tarafta bu tarafta. O
Watch out!
Yukarıda yukarıda. Buraya ama kanka.
arıyor ama ben ona vuramam ki. Yani onun yere inmesi lazım. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir İnşallah sıkamaz bize.
Kanka ben bir yerine atayım sana güdümlüye. Güdümlüye atayım.
Olabilir aslında.
Güdümlüye atayım.
O şeyi deneyelim aynen havadayken.
Güdümlüye attım buraya.
Aldım güdümlüyü.
Tamam, bunu aldım.
Bir de böyle bir şey deniyoruz arkadaşlar. Mermim yok diye havadan adamı böyle vurmaya çalışacağız.
Kanka sağda adam.
Attım bir tane. Bakalım ne olacak. Evet yere insin daha iyi. Bizim için daha iyi. Aha! Ne oluyor lan?
Oo.
Oğlum hemen de bayılma ya. <laughs>
Kanka. Yere yatmış kanka.
Abo!
Yere yatmış, yere yatmış, yere yatmış, yere yatmış.
Bu nasıl vurulmadı lan?
Tamam be.
Vurulmadı mı? Vuruldu. Ha evet geldi. Bana geç geliyor abi M S'den dolayı. <laughs>
<laughs>
Of ya. Allah cana bak. Neyse iyi iyi güzel. Son üç mü kaldı? Oğlum bunlar inat etti herhalde. beş elli altı vermeyecek, ben anladım. Onda da mı yok? Ha hele şükür ya. Sonunda oyunun sonunda arkadaşlar beş elli altıya kavuştuğum için çok mutluyum.
Evet şükür ya. Canımıza basalım. Öf be. Ulan ne oyun oldu ya.
Kanka istersen diğer silahı da al. R P G'yi de al. İki R P G'yi de al. Bir güdümlü bir şey.
Ha, bir güdümlü bir o. <laughs>
Lan lan lan. Kanka bir yedi benden biraz. Aa.
O, o evet evet. O, ben de yedirdiğim için düştü. Yani sen sıktıktan sonra araya ben araya biraz sıktım.
Kanka gel gel. Kanka gel gel. Buradayım kanka. Araç arkadayım.
Geldim.
Öldü mü o? Ölmedi herhalde.
Yok yok baygın. Onun arkadaşları vardır.
Tamam. Bir tur döneyim şurada. Bir bakayım burada adam var mı?
Ulan be. <laughs> Yani şu mesele şu oyunu alayım da arkadaşlar bir görün. Pingli bir oyun izleyin. Nasıl oluyormuş.
Kanka araç var orada. Bak gördün mü? Araç geldi.
Attım ona. Attım ona. Tamam bir tane yedi.
Helal.
Hadi ye onu da ya. Ah be. Hadi yersin be. Yapma. Yedi be. Yedi. Bitti oyun bitti. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar R P G bıraktık. Güdümlü denedik helikopterden. Yeni bir şey bu da. <laughs> Daha önce yapmadığım bir şey, bu da güzel. Videoya like atmayı unutmayın. Başka bir güzel oyunda, pingsiz bir oyunda görüşmek dileğiyle.